Abdullah var, Hediye'nin var, selamları var.
Selam söyle.
Aleyküm selam. Sen de onlara selam söyle. Annem ne yapıyor?
Annen de iyi. Selamı var, tesbih.
Çay mı demliyor size?
Tesbih varmış elinde.
İyi, sen de selam söyle.
Vermiyor, vermiyor, vermiyor. Zor konuşuyor.
Hepsine selam söyle. Hadi hayırlı akşamlar.
Yorulmasın, zor konuşuyor.
Ya yorulmasın diye almıyormuş.
Evet,
He, tamam.
İyi, hadi, hadi geçmiş olsun.
değerli canlar,
Hı.
Selam söyle.
sessiz e, görüntü çekmeye pek alışkın değilim. Ama işin doğallığını öldürmemek için de biraz önce dayımın e, Güleser'le konuşurken öyle bir girişgah yaptık.
Yapma lan.
Evet, e, İstanbul'dan e, dayımın ve değerli yengemin yavruları evin içi de olsa buradan bizden bir görüntü çekilmesini istemişler. Biz de böyle sütünden, sobasından, şu olağanüstü televizyonundan ve her şeyin üstünde de olağanüstü hanımefendiden ve beyefendiden görüntüler sizlere nakledelim istedik.
Kırmadık.
Evet, bugün e, on sekiz Ekim günlerden e, Salı.
Salih.
Allah razı olsun, e, zat-ı âlileri ve hanımefendi e, lütfettiler. Bizi de bugünkü yemeklerine davet ettiler. Biz de ikramlarından ikramlandık. Çaylarını içtik, yemek ikramadı nasıl?
Kıramadık.
Biz, biz e, lütufkar olduk. E, ya da lütuflerinden ikramlandık. Allah razı olsun kendilerinden. E, şimdi ben onlara diyorum, siz üç erkek kardeşsiniz. Arada diyorum bizi de bonus olarak, işte buçuk olarak, bonus olarak siz nasıl atfederseniz atfedin. O şekilde bizi kabul edin diyor. Sağ olsunlar. E, dayılarım da bizi aralarına, Erdal'ı da, Yusuf'u da, e, İsa dayım da bizi aralarına buçuk kardeş olarak kabul ettiler.
Gidiyorlar, gidiyorlar. Allah razı olsun. Bir ciğer bir yiyenleri var canım, idare edecekler tabii.
Biz de bu e, bunların <laughs> gösterdiği bu siyah sıcak ilgiden mütevellit e, Rabbim onlardan razı olsun. Başkasına da var anlatmadan.
Yok
Söyledin.
He he, anlatma anlat.
anlatmayayım vallahi.
Söyledin de doğrulur mu daha bilmiyorum dedin ya.
Yok o, o değil.
Giderken okudum ama daha doğrulurduğunu görmedim dedin.
Salatalığı dedim mi? Yok o
He, dedin de daha doğrulurduğunu bilmiyorum, görmedim dedi.
domates de o lan.
Ha öyle, öyle bir şey mi?